This is Metro FM.
Efendim günaydın, günaydın, günaydın. Burası Metro FM. Ben Kadir Çöpdemir. Bu program Aragaz. Aha yanımdaki kıymetli şahsiyette Pascal Nouma.
Herkese günaydın.
Günaydın bebeğim, nasılsın?
İyiyim şekerim. Sen nasılsın?
Aman ne olsun be, her sabah her sabah aynı. Uyan ay bugün ne konuşacağım, ne anlatacağım, düşün düşün.
Değil mi?
Ha.
Hep aynı, hep aynı.
Pascal, sabah programı yapıyoruz.
Hı.
Dinleyiciye yol hava durumu vermiyoruz. Vermeliyiz kardeşim. Hava durumu ver.
Veriyorum. Abicim her yer yanıyor. Gavur gibi.
Evet gavur der. Neyse yol durumunu verelim.
Arap saçı kilit.
Bak işte bravo.
Yürümüyor.
İşte kısa öz bu. Yalnız Pascal bak 2,5 sene mi oldu? Ne kadar oldu? 2 senedir program yapıyoruz kardeşim.
Oldu oldu abi.
Tabii ya, hala böyle bir sosyal mesajlı, böyle bir politik tavırlı bir program yapmıyoruz. Olmuyor ya.
E şart mı baba?
Kardeşim radyoda bundan çok ekmek yiyen var. Bu çocuğun teki var. Hiçbir şeye bulaşmazsa köprü ücretini protesto ediyor. O bitiyor bilmem neyi protesto ediyor. Onu bunu. Hani memleket güllük gülistanlık ya da öyle olmasa olan kahrından gaz döküp kendini yakacak ya.
Niye baba ya?
Ya abi protesto edecek bir şey kalmadı diye üzülecek yani. Biz de böyle protesto edecek bir şey bulmamız lazım abi.
Yaptık ya be. Atırsana.
Ha yaptık değil mi? Kızların taytın altına giymesini protesto etmişti.
Evet.
Ama o moda geçti abi.
Abi tayt iyidir. Ama ak var ya. S**iyor.
Tayt iyi olmaz mı ya? Tayt candır ya. Sen de giysene.
Ne gibi?
Tayt.
Ben manyak mıyım ben?
Niye abi, zenciler giyiyor?
Tak mı giyiyor?
Evet abi.
Nerede giyiyor?
Abi kliplerde falan görüyorum, zenci erkek dansçılar tayt giyiyor.
Bak bakayım bana. Klip senin işleyeyim.
Nesin sen?
Ay kaz zenci.
Ha, zenciliğin doruğundasın yani.
Tabii lan.
Yalnız çok tweet var. Türk zencisi olmak isteyen arkadaşlar sıradayız diyorlar.
Öyle mi? Abi alacağız. Bir kontenjan atısın.
Ya ama bir başlat bu süreci, kızlandır kardeşim. O kadar çok fahri zenci olmak isteyen Türk genci var ki aklın durur ya.
Altın gibi ya.
Bu zamanda en büyük yatırım zencilik diyorsun Pascal.
Emlak gibi. Tabii.
Vallahi şanslı insansın. Keşke ben de Elazığ'da değil de Kamerun'un köyünde dolaydım. Aslanın kaplanın arasında dolanaydım. Köyde koyunun camışın arasında büyüdük de ne oldu kardeşim? Hiç olmazsa elimizde zencilik gibi bir altın bileziğimiz olurdu ya.
Üzülme Kadir. Sakin ol. Ben seni yapacağım. Zencinin kralı yapacağım.
Yap. Beni zenci yap Pascal. İstemiyorum ben artık beyaz olmak. Ben de zenci olmak. Bir de onlarda böyle ateş yapmak. Motherfucker diye bağırmak istiyorum ya.
Olacak olacak. Sabret.
Bu arada zenci olmak isteyenlere de hashtag verelim madem öyle. Zenci olmak istiyorum çünkü.
Ver ver bakayım ver. O çünkü yazın.
Ha, buraya neden zenci olmak istediğinizi yazın, Pascal değerlendirecek sizi.
Evet abi ya. Bakacağım öyle. Öyle yok.
Ha, bir Twitter adresi mi versek?
Vereyim mi? Ara gaz.
Şahane. Ayrıca yayında bizimle sohbet etmek istiyorsanız ara gazı ara hashtagine de mesaj atın. Biz size döneceğiz, merak etmeyin. Yakında başlıyor muhabbetlerimiz.
Sabredin. Arayacağız hepinizi.
Hepinizi arayacağız. Efendim herkese hayırlı işler, güzel bir gün, bereketli, hayırlı kazançlı.
Evet ya.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin, ayağınıza taş değmesin.
Amin.
Gününüz güzel geçsin inşallah. Yapıştır Pascal.
Geliyor.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Daniel Craig bildin mi?
<laughs> Evet ya. James Bond.
Doğru. Son James Bond'tur kendisi.
Evet ya.
Pascal na buraya yazıyorum.
Hı. Evet.
Bir gün şu kardeşin James Bond filminde oynayacak abicim.
Vay be. James Bond mu olacağım?
Yok ben Bond kızlarından birini oynamak istiyorum.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Figürasyon falan benden James Bond olur mu? Ama ya bir şekilde oynayacağım bir Bond filminde. Bak göreceksin kardeşim.
Yakışır be. Yürü be Kadir be ya.
Daniel Craig Range Rover'ın bir toplantısına 7 dakika katılmak için 1 milyon dolar almış.
Anasını şuş. Doğru lan.
Adamın ne günahı var be?
Abi ben Benjamin'i dedim.
Hangi Benjamin'e?
Dolan ünlüsü var ya. Benjamin.
Niye abi?
Abi gelmiyor. Bize gelmiyor. Niye gelmiyor?
Yahu Pascal bize bir bak be. Sen Benjamin olsan bize gelir misin arkadaşım?
Niye gelmeyeyim?
Abicim Benjamin nazlı bir çiçektir. Pascal öyle her yerde açmaz. Şimdilik bir Cahit harfiyle idare edeceğiz artık.
Kim o ya?
Yok mu abi Türk lirasının üstünde büyük Türk matematikçisi? Ama bir gün Pascal maaşımızlı dolarla konuşacağımız o günlerde gelecek hacım. Biz henüz daha star olamadık.
Dağılmadık mı?
Ya reklam arasında aşağı inip ATM'den para çekmedik mi?
Çektik.
Kaç para çekti?
20 lira.
ATM'den 20 lira çeken star olur mu kardeşim? Neyse arayalım şu Daniel Craig'i.
Ara bakayım ya. Merak ettim ya.
Ve bu sefer sen ara al ya aman.
Dur dur dur. Ana Kadir. Oğlum diye baktım. Yok. Daniel Craig yok.
Daniel Daniel diye ara bakayım.
Niye? Niye öyle karakter?
Abi James Bond oynuyor ya, gıcım herifi severim ama biraz haset yapıyorum. Onun için ara hadi ara.
Dur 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 bakayım. Dur. Ha, çağırıyor. Alo Daniel sen misin? Nasılsın bastardo?
Bastardo mu?
He, yanında Kadir var. He, o da sana diyor.
Ay o da...
Daniel diyor.
Abi ne yapıyorsun sen şunu ya? Ver şunu ver.
Ne ver ya?
Alo alo Daniel abi. Abi saygıda sonsuzum abimiz. Güzel abim nasılsın? He. Abi ya bir Tomofil firmasının toplantısına 7 dakika katılmak için 1 milyon dolar indirmişsin abi. Onun için aradık ya. Doğru mu abi?
Almış mı?
Dur dur. Ha, peki artı stopaj artı KDV mi abi? Ha, açıktan aldınız elden.
Vay vay.
Abi maliye senin ebeni sen deli misin abi?
Açıktan para alınır mı abi? Kessene serbest meslek makbuzunu.
Kesmiş mi?
Açıktan alıyorum Kadir'im diyor. Olmadı rakamı düşük gösterip makbuz kesiyorum, acayip para yapıyorum böyle diyor.
Ayıp be ya. Utan be ya.
Daniel abi biz seni şey için rahatsız ettik ya. Eline nakit para geçtiğini duyunca aklımıza geldi abi. Abi ayıptır söylemesi, sen yabancı değilsin. Pascal dükkan açacak.
Evet evet.
Parça kontör cep telefonu kılıfı dükkanı. Ben de çay ocağı açacağım da abi. Bize bir 100.000 dolarcık yardımcı olabilir misin Babeko be? Ha?
Heh, olsun be.
Ha. Şimdi kolacı geldi, ona verdim abi, elim sıkışık diyor.
Ya bırak ya. Ya bırak ya.
Alo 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 Daniel.
Yalan söylüyorum ya.
Oğlum James Bond olmuşsun ama adam olamamışsın la, ayıp sana ayıp.
Evet.
Kardan adam olur, senden adam olmaz. Zaten James Bond'u da doğru dürüst oynayamıyorum be. Yürü be.
Evet. Kadir. Hazineyim be ya.
James Bond ağlar mı la? Ne öyle gerneşe gerneşe kasılmalar falan. İşte Daniel abi. Abi peki bir 250 lira yardım etsen be abi ha?
Açız abi ya. Hadi be.
Tüh, kapattı yüzümüze la telefonu.
Ha, ya.
Ya arkadaş edemedik Daniel Craig'in Benjamin'lerini Pascal, ememedik ya.
Niye? Kısmet değil be ya. Vallahi ya. Başka bir şey mi veririz? <laughs>
Borazan, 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 Borazan. Borazan.
Abi.
Ya.
Bu Razan ne be?
Borazan sensin be.
Öyle miyim?
Hadi çal.
Tamam çağırıyorum.
Hey sersem! Yak borusunu değil ötekini çal, ötekini!
Tamam abi.
Güne zinde başlamanın en eğlenceli yolu.
Aragaz.
Welcome, welcome.
Aragaz. Uykunuzu açar.
This is Metro FM.
Pascal, soru gelmiş.
Kadir. Kim sormuş?
Onur Akar.
Onur. Adamın dibisin.
Onur henüz 11 yaşında Pascal.
Oh, Bico.
Evet, Onur daha Bico, yani amiyane tabirle Bico. Bico,
Bico sen karasın. Alemin maskarasın.
yemin ediyorum Pascal, 2 sene sonra sen türkü falan yakmaya başlarsın, <laughs> albüm yaparsın kardeşim.
Kadir, Pascal'ın şovu yeni başlıyor.
Bu daha hiçbir şeyse yandık demek diyorsun yani.
Büyük geliyor.
Allah dostu düşmanı korusun Pascal.
Onun ne sormuş?
Onur diyor ki ben 11 yaşındayım, sevgilimden ayrıldım. Aa, beni başka kızla gördü, ne yapayım diyor.
Hı. Abi bak ya.
Çok ayıp.
11 yaşında. Nereye yapıyorum?
Ya sen 11 yaşındayken kız arkadaşın var mıydı senin?
Düşüneyim. Abi 5. yaşında falan.
Hadi canım. 11 yaşında 6. kız arkadaşına mı çıkıyordun?
Tabii sen?
Abi ben 20 yaşıma kadar Elizabeth yani kadın yüzü görmedik.
Yuh! Ne?
İmkan yoktu kardeşim, bir de önümüzde büyük engeller vardı.
Ne gibi ya?
Ya ben 11 yaşındayken televizyonda öpüşme sahnesi çıkınca babaannem evdeki televizyonu kapatıyordu. Pascal sen ne diyorsun ya?
Yapmayın abi ya.
Ya Pascal öyle ama düşün yani. Sen benden 13 sene önce başlamışsın bu işlere.
Ama sen aradaki farkı kapattın.
Yok ya, nerede ya?
Ya bırak ya. Suçu bağlatma.
O ne demek?
Abi Pascal bana zampik diyorsun, çapkın diyorsun.
Öylesin.
Öyleyim ama sen var ya daha zampiksin.
Kim ben? Hiç elimden gelmez öyle şeyler Pascal.
Bırak abi ya. Bana anlatma ya. Uçana kaçanı.
Yok be kardeşim, nerede ya?
Tabii yok ya. Uçan da yok, kaçan da yok.
İnan Pascal, çok kadın tanıdım, çok kadın yaşadım.
<laughs>
Bir süre sonra hepsi anlamını kaybediyor biliyor musun kardeşim?
Yapma ya.
Bir süre sonra dünyanın en güzel kadını bile koluna takmanın bir anlamı kalmıyor.
Say mı?
Sahi olurum be kardeşim, manyak mısın?
<laughs> Ay şöyle Kadir.
Peki senin çapkınlıkta kırmızı çizgin var mı Pascal?
Abi evli olmasın yeter.
Ha bir de nefes alıp versin, canlı olsun diyorsun.
Tabii abi. O kadar.
Asgari limitlerin insanısın. Vallahi çok yani
<laughs> Gene gönüllüyüm.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal dinleyici sormuş.
Kim?
Turan A.
Turan'a. Aferin oğlum.
Çok klasik belki ama bin defa cevapladığımız bir soru hala geliyor.
Ne olmuş?
Kadınları anlamak için ne yapmak lazım?
Ama abi sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım. Hep aynı soru.
Sıkılmak yok Pascal. Sıkılmak yok. Müşteri veli nimet. Ha bu arada müşteri veli nimet dedim de Ramazan'da Sultanahmet'e gittim ben. Meydanda böyle küçük küçük kulübelerden bir çarşı yapmışlar.
Hı?
Belediye yapmış daha doğrusu.
E?
El sanatları eserleri falan satıyorlar.
Hı?
Bir dükkanda da tesbih satılıyor. Gencin biri tesbih baktı. Kaç para diye sordu. Dükkan sahibi dedi ki sen alamazsın pahalı paşam dedi. Abi o genç ve arkadaşları tesbihçiye bir girdiler.
Oha.
Bir girdiler, adam orucu dayak yiyip açtı ya.
Niye girdiler abi?
Sen nasıl esnafsın diye.
İyi yapmışlar.
Biz de bir tür esnafız burada Pascal. Esnaflıkta müşteriyi öyle üflemek, oflamak, aflamak yok.
Yürü.
Yani. Cevapla bakayım, kadınlar nasıl anlaşılır?
Abi anlaşılmaz. Yaşanır.
Vay be. Bravo Pascal. Çok veciz ifade ettin ya.
Tabii.
Peki kadın anlaşılmaz yaşanır değil mi?
Hı. Evet abi.
Çok kadın yaşadın Pascal.
Oo, sürüle.
Çok kabasın. Çok bak, yakışıklı erkekte de böyle bir sorun var. Tatlı bir öküzlüğü oluyor yakışıklının. Niye? Çünkü zaten yakışıklıyım. Zaten bana tapıyorlar. Niye kibar olayım diyor. Anlıyor musun?
Kadir, sen şimdi bana öküz mü dedin?
Ya yok yani ben bir durum tespiti yaptım Pascal'ım yani. Müsaade edersen kadınları anlamak bahsinde ben bir şey söyleyeyim şöyle kibarca.
Tabii canım, söyle bakayım.
Bugün Allah sonumuzu hayretsin. Birbirimize ne kadar kibar davranıyoruz yani, bilmiyorum.
Evet. Top gibiyiz.
Astrolojik bir açı mı oldu, ne oldu bilmiyorum. Bir tatlı bir efeminleşme bir şey.
Ne bileyim ben.
Hayırlar açın.
Boş geldik mi gözüme?
Efendim kadınları nasıl anlarız? Kadınlar bugün yağlı boya resimler gibi arkadaşım.
Hı.
Yakına girersin anlamazsın. Onun için, onun güzelliğini anlamak için tıpkı yağlı boya bir resme bakar gibi belli bir mesafeden bakacaksın. Detayı görürsen bütünü kaçırırsın çünkü.
Abi ben var ya hepsini görüyor. Bütün detay.
Abim ben senin gördüğün detayları kastetmedim ama.
Ama abi herkes o detay hasta.
Peki detaya giriyor musun sen Pascal?
Ne diyorsun? Her zaman.
Allah cezanı vermesin seni.
Sen gibi misin be?
Ya bırak kapat abi, kapat kapat.
Allah seni versin ya.
Ya bu ne?
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Nicolas Cage bildin mi?
<laughs> Kim o? Kim o? Kim o?
Nicolas Cage.
<laughs> Evet. Artist.
Bir Hollywood starı.
Evet.
Hayalet sürücü filmlerinde oynar malum.
Evet.
Nicolas Cage 3.
Hı-hı.
Hayalet Sürücü filmi için Nevşehir'e gelmiş Göreme'ye.
Aa, burada mı çekmiş?
Evet ve seccadesini yanından ayırmıyormuş.
Seccade mi?
Ya böyle bizim namaz kılmak için bir tür halı gibi bir şey serersin.
Ha küçük küçük.
Evet üstüne namaz kılarsın, ona seccade diyorlar. Nicolas Cage de seccadesini yanından ayırmıyormuş.
Abi bir şey söyleyeceğim ya.
Hı.
Müslüman buldum.
Abi bilmiyorum, yazmıyor haberde. Arayıp soralım mı?
Ara bakayım ya. Merak ettim şimdi ya.
Arıyorum.
Hı.
Hı, çalıyor. Ha, Pascal. Ha, evet.
22.33.
Pascal hani telefon çalarken bir yandan da şarkı çalıyor ya bazı ceplerde. Nicholas'ın cebinde ne çalıyor tahmin et.
Ne çalıyor?
Bilal Taşyürek hocadan Güzel Kabe'm varsam sana çalıyor değil mi?
Hadi be.
Evet abi.
Nicolas Cage. Üçmüş oğlum.
Evet Nicolas Cage'le mi görüşüyorum? Selamun aleyküm abi, nasılsın? Ben Kadir abi, Pascal Nouma'yla arıyoruz. Futbolcu kendisi ya.
Ne diyor ne diyor?
Seni tanıdım da diyor, bu Pascal ne onu anlamadım diyor.
Ulan manyak ya. Nasıl Müslüman bu?
Tam adapte olamamış demek. Nicholas bir haber gördük. Sen seccadeni hiç yanından ayırmıyor musun? Pascal merak ediyor, Müslüman mı oldu?
Ha. Ne diyor şimdi?
Evet anladım. Tam oluyordum, sünnet olayını anlattılar. Tırstım, şu an kararsızım diyor.
Deniyor. Korkma.
Korkma diyene bak, 2 senedir sana kanlılar gibi yalvarıyorum sünnet ol diye ya.
Abicim ben arzın değilim. Ben terör olarak yani.
Bak ne diyorum, şu Nicholas'la seni aynı anda sünnet ettirelim. Beraber sünnet yatağına yatın. Efendim Nicholas? Ha? Bak Pascal.
Hı.
Nicholas diyor ki Pascal varsa ben de varım, beraber kestiririz diyor.
Saçma mı lan bu? Bana takmıyor.
Sayın Nicolas Cage, yalnız benim bildiğim bu Hayalet Sürücü filmi alttan alta böyle bir Hristiyanlık propagandası var bunda yani. Böyle bir film çekiyorsunuz ama maşallah inşallah hidayete ermişsinizdir.
Oh.
Seccade falan bir çelişki gibi değil mi o?
Oh Kadir. Güzel kapattı attın ya.
Ha, efendim ha öyle diyorsunuz.
Ne diyor? <laughs> Ne diyor?
15 milyon dolar cash on the table para veriyorlar Kadir'im. Putperesti bile oynarım, sen ne diyorsun diyor.
Haklı.
Ben de olmuyorum ya.
Pascal haklısın diyor size. 15 milyon dolar olsa neler yaparım diyor. Neyse abi o zaman sizinle beraber Pascal'ın sünneti olayını realize ediyor muyuz abi? Hayata geçiriyor muyuz? Okey.
Ne diyor? Ne diyor? Tamam mı?
Pascal'la beraber olursa okey diyor.
Abi ya. Bir çıkacağım var ya.
Bir saniye.
Nikolas.
Bir saniye efendim. Bir saniye. Efendim, ha, kim kesiyor diye soruyor.
Kim keseceğiz? Bilmem mi? Sünnet çekecek ya.
Ama şimdi sizin ikinizi birden kesmeyi sünnetçinin psikolojisi kaldırmaz Pascal.
Niye?
Ben sizi önce Eyüp Sultan'a götürüp duanızı yaptırırım. Oradan mezbahaya geçeriz, orada keserler artık.
Yok sana be.
Alo. Alo Nika.
Vallahi ayıp ya.
Aa, kapattı ya.
Kapattı ya tabii ya. Oğlum herif tırstı ya.
Ya olsun olsun olsun, gelecek o, göreceksin, kaçmayacak, gelecek o.
Allah Allah.
Gelecek.
Mezba diyor ya.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal, tweet gelmiş.
Kadir. Sorun mu?
Yok, Türk ziraatı ile ilgili bir müjde.
Ziraat mı?
Evet, meyve sebze ile ilgili bir konuda tweet gelmiş.
<laughs> Ulan ne alaka ya? Ne anlarız bunu ya?
Abi çok alakalı, özellikle senle.
Hadi be.
Bak diyor ki Nevzat Girgin, Türkiye'de özel patlıcan üretilmiş, adını da Numa koymuşlar ve çok seviliyormuş.
Oku bakayım hadi. Evet. <laughs> Sevinir tabii. Renk tutuş mu?
Bir yiyen bir daha yiyormuş.
Oho, doğru doğru.
Peki bir şey söyleyeceğim. Senin acaba kızartman mı güzel olur, közlemen mi güzel?
Aa, gerek yok ya. Böyle güzel abi.
Ya arkadaş ben şu tweet'i okuyana kadar hakikaten patlıcanın her türlü şeyini severdim.
Öyle güzel.
Bir anda nefretlik geldi bana ya. Vallahi ben bundan sonra kabakla takılırım abi.
Abi sen bilirsin. Bir yiyen pişman, bir de yemeyen. Hı.
Pascal, böyle meyve sebzeye insan ismi vermek çok meşhurdur bizde.
Hadi lan.
Evet abi, mesela Napolyon kirazı var.
Öyle mi? Başka ne var?
Ne bileyim, Washington portakal var.
Bu da güzel. Başka var mı?
İşte Ayşe kadın fasulye var. Boncuk Ayşe der kimisi.
O nasıl fasulye ya?
Taze fasulye abi.
Ayşe inanarak ha?
Valla o kısmını ben de bilmiyorum, itiraf edeyim. Şimdi bütün bunlara bir de Pascal patlıcan ekleniyor. Artık Türk tarımı şahlanacak diye düşünüyorum Pascal.
<laughs> Tabii tabii ya. Karkara ya.
Peki affedersin, niye bizim adımız bir viyadüğe, bir yola, ne bileyim bir sokağa değil de Pascal ya da senin adın bir patlıcana veriliyor? Nerede yanlış yapıyoruz abi?
Ne bileyim abi. Ne bileyim abi ya.
Abi bu dünyayı değiştirecek, böyle geniş kitlelere etkileyecek bir şey yapmamız lazım Pascal.
Ne yapacağız? Ne diyorum?
Ne bileyim, bilsem hemen yapacağız da bilemiyorum, bulamıyorum.
Abi ya. Et ya. Yürü gidin eve.
İşte al, bundan bir şey olmuyor işte.
PlayStation.
Buyur git bile Barcelona'yı ben alırım ama.
Ah tamam. Ben Beşiktaşlıyım.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal, sanal ortamları yoklayalım.
Kadir. Tabii abi.
Alican Uzun Hobbit. Kadir Çöpdemir çok iyi oynuyor. IQ süper oyunculuk.
IQ ne ya?
Bir tür sevgi ifadesi. İlk defa duyuyorum. Ya o IQ ne demek kardeşim? IQ yani IQ. Duygu Arslan, sabah sabah gülme krizine girdim. Sağ olun, var olun. Siz de sağ olun.
Sen de sağ.
Nüket Çalışkan, yeni yüzyılın Hacivat ve Karagöz'üsünüz. Nüket'cim çok teşekkür ederiz ama tırnaklarının ucu bile olamayız onların. Öyle söyleyeyim.
Kadir, Hacivat'la Karagöz ki.
Aa, bilmiyor musun?
Yo.
Abi senin bu Türkleşme sürecinde daha çok yol alman lazım, söyleyeyim sana. Seda Dondaş, sabahları metrobüste tek ayağımı koyacak yer bulamazken kahkaha atmak ne kadar güzel tanrım. Vay be, çok güzel. İsmail Yaltırık, ilginç bir şey İsmail Yaltırık. Sabahın çekilmezliğini şekillendiriyorsunuz. İyi ki hafta sonu sabah yoksunuz, bu kadar sevilmeyebilirdiniz.
İsmail, bizi sevmek yürek ister.
İsmail ne abi?
İsmail, hadi işte.
İsmail abi onun adı. İsmail ne ya? Vallahi bir yandan da giderek Türk oluyorsun ya. Dursun Aksoy olmazsa olmazlar arasında bir portakal suyu iki ara gazdır diyor. Aksini iddia eden de s**sin gitsin demiş.
<laughs>
Ya Dursun ne tatlı adamsın sen. Mevlüt Kement, zam gelmeyen tek gaz ara gaz demiş.
Bak bu doğru.
Hiç başladığımızdan beri aynıyız. Madem mevzu açıldı, yanlış anlama Mevlüt, aracı oldun, çok teşekkür ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum 2 senedir aynı paraya çalışıyor. Ya bu radyonun bir yönetimi yok mudur kardeşim? Bir CEO'su, bir ne bileyim yayın yönetmeni yok mudur? Bir 3 kuruş bir motivasyon şeyi atmaz mı? Bayram ikramiyesi harçlığı şunu bunu ya, bu ne ya?
E git konuş.
Kaç defa konuştuk, en son tuvalette sıkıştırdım. Abi şu an çok müsait değilim, sonra konuşalım dedi, kaldı öyle ya. ICU negatifimizi alıp pozitifi çevirdiğiniz için sabah sendromunu çabuk atlatıyoruz demiş. Zaten bunun için biz doğrulduk. Aslında ailelerimiz bunu düşünerek bizi şey yaptılar. Bir ortaya çıkar tabii, Rabbim de bunun için gönderdi değil mi?
Aynen abi.
Bravo abi. Elanur Aydın bugün hazırlanırken bana ne eşlik ediyor? Aragaz. Benim aklıma kim geldi? Sen. Yani ben Pascal, sen Kadir.
Ay, ay canım benim ya.
Ben bunu anlamadım. Ne demek ben Pascal, sen Kadir?
Yani abi aklına biz gelmişiz.
Ha, bir şekilde karıştırma diyorsun. Peki.
Tabii ya.
Davu'nun turi, ben bunu okuyamam abi. Davu A'nun turi bir.
<laughs>
Vay. Hı.
Danın Turi abi.
Massina de Gatit Profesia Pret Aragaz Profesyonel Aksiya Inokçu.
Ya neye bu ya? Yine bu adam ya.
Abi bu kadın mı acaba? Bilmiyorum. Erkek mi kadın mı? Resmi yok ya.
Abi kadınsa bırak atsın.
Ya arkadaş sen nasıl bir sinekten yağ çıkarmaya çalışan bir adamsın? Ben anlamıyorum seni. Vallahi anlamıyorum ya.
Abi ekmek çıkar yani.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal, Kim Kardashian var ya.
Hı. Allah razı olsun abi.
Kimden?
Kim kardeşinden?
Niye abi?
Var diye.
Tövbe yarabbim. Ya yolda selpak satan kadına 1 lira vermezsin. Affedersin büyük diye kadına etmediğin dua kalmadı.
<laughs>
Senin ben bu mentaliteni anlamıyorum abim ya.
Kadir, benim anlama. Beni yaşa.
Ben kendimi zor yaşıyorum Pascal. Neyse bu Kim Kardashian hamileydi biliyorsun.
Evet.
Kuzulamış, bunun çocuğu olmuş.
Kuzulamış ne ya?
Yani doğurmuş, rahmetli babaannem öyle derdi. Kuzulamış derdi.
Allah anala baba büyütsün.
Hatta çocuğun resmini basına vermişler bak.
Bak bakayım. Aa, çok güzel ya.
Pascal ya, bu çocuk böyle bir çalım sana benzemiyor mu be?
Hı? Yok be ya.
Bilmiyorum, ben benzetiyorum aynı sana be, burnu falan ha.
Yok, yok, yok. Hiç benzemiyor.
Vallahi bilmiyorum, ağzı burnu gözü araya karbon kağıdı koysak bu kadar. Bana bak, yaptın mı bir yaramazlık?
Yok, yok oğlum ya, yok ya, yok.
Yemin et.
Vallahi ya, Kur'an çarpsın. Tesadüf.
Ben bunun peşini bırakmam arkadaş.
Bırak.
Bu velet aynı sen. Kendi oğlun sana bu kadar benzemiyor. Kesin bir şey var bunun içinde.
Yapmadın.
Şş, bana sinir yapma bana. Sağımdasın, alırım aşağı bak.
Pardon?
Yani Paskal'cığım niye asabiyet yapayım? Canını yediğim ya.
Ha, öyle de. Bilelim de.
Pascal, bu Kim Kardashian'ın oğlu olmak da zor bir şey be.
Niye?
Abi düşünsene, bu çocuk daha bibi. Dünyadan haberi yok. 18 yaşına geliyorsun, ananın bir tek giyinik fotosu yok.
<laughs>
Acı değil mi abi? Ha? <laughs>
Evet abi. Düşünsene ya.
O yüzden Paskal'ım düzgün adamlar ve kadınlar olacağız değil mi? Niye bizim yüzümüzden evlatlarımız damgalanmayacak efendim? Doğru mu?
Doğru abi. Değil mi ya?
Misal sen artık bu zampikliği, bu çapkınlığı bırakacaksın.
Niyemiş be?
Niye? Çünkü 45'inden sonra zampik olana müptezel derler. Bize yakışmaz.
Biz 45 değilim.
Hı.
2 diyelim ölelim. Ne yapacağız?
Unu eleyeceğiz, eleği duvara asacağız.
Abi sen benim elini gördün mü?
Ya sus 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 ya sus, Allah belanı vermesin, sus tamam.
<laughs> Öyle değil mi? İş gör ya.
Ya yürü tamam, git şuradan.
Aragaz. Aragaz. Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz baştan çıkarır.
This is Metro FM.
Pascal, Rihanna bir hafta tatil yapmış.
Kadir. Nerede?
Nerede?
İstanbul mu?
Yok yok, İstanbul'da değil.
Senin ev mi?
Yok benim evde değil, gelmedi bana.
Aa, ne oğlum?
Dur bulacağım onu şimdi, haberi okuyorum bir yandan. Bir hafta tatil yapmış, bir haftada 800 bin dolar harcamış.
Oha. Nereye gitmiş ya? Uzayda mı?
Valla çok tanınan bir isim, 88 doğumlu biliyorsun. Her gittiği gece kulübü ve otelde de faturayı kendisi ödemiş.
Hı?
Arkadaşlarıyla gitmiş.
Hı? Vay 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 vay.
Ondan sonra 8 bin...
Bana bak Kadir ya.
Sadece tatilde giyeceği kıyafetlere 100 bin dolar harcamış.
Kimin?
Boş.
Ha,
<laughs>
ya çok özür dilerim. İşte ben bunu takdir ederim. Kazanan insan çünkü değil mi? Kimdi Rihanna, kimdi? Bir şeydi. Şimdi artık dünyanın tanıdığı büyük bir star. Kazanan hayat kalitesini artırmak yönünde böyle affedersin mıhsının önde gideni olup yalayıp yalayıp da affedersin naftalinleyip dolarları koysa daha mı iyiydi Pascal?
Biz yedik. Ne oldu?
Allah artırsın diyeceksin. Tekrar isteyeceksin.
Para bitti lan.
Ama o zaman dikkat etseydin de ama yani kazanan da şimdi senin kazancınla Rihanna'nın kazancı bir değil ki. O da gidecek tabii bir haftada 8.000 dolar. Ha burada mühim olan şu.
Hı.
Rihanna acaba fakire fukaraya, garibe gurabaya 8 dolar veriyor mu?
Aa.
Ben bir gün uçak Londra'dan gelmiştim havaalanında.
Hı.
Çok ünlü iki tane spor yazarı abi kendi aralarında konuşuyorlardı. Kumarda ne kadar kaybettiklerini anlatıyorlar. Spor yazarı bu insanlar.
Öyle mi?
Tabii bir tanesi işte bilmiyorum da gerçeği mi söylüyorlardı ama bir tanesi dedi 3000 euro kaybettim, öbürü dedi 5000 euro kaybettim.
Çok mu? Eh.
İçimden şunu geçirdim. Güzel abim acaba bırak 5000 euroyu da şuradan bir garip kuraba fakir fukara gelse bir 50 euro ver dese verir misin?
Ver ver ver.
Ha?
Vermez.
O zaman bu hayat seni s**er.
Tabii. Götür.
Yani sırf sefahat olmaz, paylaşırsan başka bir şey. Onun için buradan Rihanna'ya sesleniyoruz. Değil 8, 1 800 harca ama fakire, fukaraya, garibe, gurabaya da yardım et.
Kadir, Kadir, Kadir.
Elin açık olsun, cömert ol.
Tabii.
Evet. Hı.
Kadir. Tek mi çift mi?
Çift.
100 euro. Ver ver. Kaybettik hadi.
Abi ben şimdi biraz sıkışıyorum.
<laughs>
Pislik. Senin neren garip, senin neren guraba?
Arabada değil mi? <laughs>
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro FM.
Kelly Brook üstsüz yakalanmış.
Kim o, kim o, kim o, kim o, kim o?
Kelly Brook.
Oo, gördüm gördüm. Bodrum, Bodrum. Değil mi?
Bir detoks merkezinin, hayır abi Bodrum'da değil ya. Yurt dışı.
Geri Brook Bodrum.
Hayır abi şöyle kendisi Amerika'da efendim Kate Moss ve Naomi Campbell'ı da ağırlayan bir detoks merkezinin havuz başında üstsüz güneşlenmiş.
Hı-hı. Abi o zaman bu kadar var ya.
Evet.
Her yerde sorun yok.
Ya abi sen Kelly Brook olsan giyinik mi dolaşırsın Allah aşkına ya? Ha?
Ah.
Sen şu halinle Allah'ın kıllı börklü zencisi bir ikide bir sıyırıp gösteriyorsun bize vücut şeylerini.
Aynaya bakma.
Ha?
Aynaya bakma.
Tabii abi bu Kelly Brook yani zaten soyunacaksa birisi topless güneşlenecekse o Kelly Brook olsun affedersin.
Abi abi ya. Kendimi s**tim abi.
<laughs> O nasıl bir işlem ya?
Of.
Ha?
<laughs> Değil mi? Aynana bakma.
Pascal bazen düşünüyorum acaba seni tecrit mi edilmen lazım lan?
Efendim. <laughs>
Toplumdan tecrit edilip acaba böyle bir dağ başındaki bir mağaraya...
Sen dedin abi.
Abi ama ben başka bir şey anladım sen hemen...
Kelly Brook Hasan dedin.
<laughs> Pissin ya pis.
<laughs>
Pascal, Nouma, Kadir Çöpdemir.
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.